Vallahi paranın yerini bilmiyorum. Gerçekten söylüyorum ya. Az sonra karın eve gelecek. Karını seviyorsun değil mi? Bilmiyorum. Ne demek bilmiyorum? Bilmiyorum işte. Kopuğuz bu aralar. Çocuk okuldan gelecek. Çocuğunu seviyorsundur ama. Ya çocuk deme bana ya. Çocuk ne yapmış olabilir sana ya? Karımın eski kocasından. Bir türlü ısınamadım velete. Anne baba. Baba deme bana. Vallahi tüylerim diken diken oluyor ya. Allah neymiş? Anne anne candır anne. Anne mi? 4 yaşında bıraktı beni. Adamın biriyle kaçtı. Anneymiş. Püh onun anneliğine. Püh! Herkes kötü, sen iyi neymişsin ya? Alo. Abi adam ölmüş. Adam ölmüş abi. Sevgisizlikten ölmüş abi pezevenk. Tamam abi.